Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Hop tak diye gireceksin. Tunç. Abi duyuyor musun beni abi?
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyisin.
Sesim geliyor mu abi? Sesim geliyor mu kardeşim?
Geliyor abi. Çay söyleme abi.
<laughs> Çay söyleyeyim mi abi? <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere bomba bir şey göstereceğim. Hemen şöyle dilerseniz tünelimize doğru bir gidelim taklitçiler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tünelimiz bu şekilde. Biz ara ara video harcı çalıştık. Özellikle geceleri birkaç saat bunun üzerine yoğunlaştık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an tünelin büyük bir kısmı bitti. En azından üst kısımları camla kapladık. Birazdan bir video gelecek. Yapım aşamasında <laughs> neler yaşamışız onları göreceksiniz. Evet, hemen şöyle bir ilerleyelim bakalım. Tunç'um gel bakalım abi.
Tünel sonuna doğru abi peşinden geliyorum abi.
Aynen, aynen. Arkadaşlar çok güzel olacak. Özellikle biliyorsunuz bir önceki bölümde sizlere söylemiştim video harici çalışacağımı. Ara ara Tunç'la birlikte ve çoğunlukla ben tek çalıştım arkadaşlar. Ve tünelimizi buraya kadar getirmeyi başardım. Bayağı bir cam gitti yalnız. Etrafı komple toparladık. Görmüş olduğunuz gibi tam anlamıyla bir Marmaray projesi olacak. Dilerseniz arkadaşlar o videoyu bir izleyelim. Neler yaşamışız, neler yapmışız. Sizler de bir görün arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar nasıl? <laughs> Süper oldu değil mi? Evet, bayağı bir tüneli ilerlettik. Çünkü biz bunu bölüm bölüm yapmaya kalksak arkadaşlar biliyorsunuz yani 20-25 bölüm sürecekti. Ancak video harici büyük bir bölümünü bitirdik. Tabii ki henüz tam anlamıyla bitmiş değil. Bu şekilde bitireceğiz. Aynı zamanda bu serverda, daha doğrusu bu seride arkadaşlar biraz kapsamlı işler yapmaya çalışacağız. Sizleri davet edeceğim. Ben bir önceki videoda yorumda özellikle belirtmiştim. Sizler de geleceksiniz. Server sayısını yükselteceğim, yani kişi sayısını ve ev yarışmaları falan düzenleyeceğiz arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Bir arada sizleri bulunduracağım. Gayet de güzel olacak arkadaşlar. Çekilişle birlikte olaya gireceğiz. Tunç, devam edelim mi kardeşim? Ne yapalım?
Yok abi, ben iyiyim böyle.
<laughs> Evet. Bu aynen.
Gerek yok ya.
Arkadaşlar bu arada burada ne olmuş ya? Creeper mı patlamış? Tunç sen burayı bir toparla abi. Ben de şöyle ufaktan toparlayayım.
Tamam abi.
Arkadaşlar ray sistemi olacak. Hemen sizlere bir göstermek istiyorum şurayı da. Evet, şunları bir koyalım. Evet, şöyle bir geçelim. Boydan boya bir ray sistemi olacak. Bu yanları boşaltacağız biz. Görmüş olduğunuz gibi biraz başladık biz aslında. Şöyle iki tane şey koyduk. Buradan arkadaşlar direkt uçacağız. Ancak şöyle bir şey yapacağım. Çok hızlandırmayacağım. Biraz böyle manzaranın tadını çıkara çıkara raylardan ilerlemeye çalışacağız. Buralarda torçlar yanacak. İçerisine tunç koyacağım abi birkaç tane. <laughs> Evet. Evet. Çok iğrenç bir espriydi değil mi abi? <laughs> Evet.
<laughs>
Abi <laughs> şurayı bir alalım. Tunç şimdi yemeğin var mı kardeşim? Bende yemek var bayağı.
Ben de yeterli düzeyde var abi.
Hop taklaya geleceğiz. Dur lan dur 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 dur. Bir saniye aynen. Şimdi şuradan bir kazmalarımızı alalım. Arkadaşlar yaklaşık 6 saat sürdü. Yani tüneli bu hale getirmek. Ve aynı zamanda bu çevrede su altında bayağı bir kum çıktı. Bu da tabii ki bizim için güzel bir şey. Burada ocaklarımız var. Olaya gireceğiz abi. Çok güzel bir tünel yapacağız. Hatta sizleri de davet edeceğim ben bu seriye. Çok güzel olacak arkadaşlar. Bu arada ben yeni evimdeyim. Biraz ses yankılı gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Eşyaları henüz yerleştirmedim. Tunç sen eşyaları yerleştirdin mi kardeş? <laughs>
<laughs> Ben yerleştirdim abi.
Abi şimdi şöyle yapalım. O zaman Ben biraz kum toplayayım. Hatta bizim kumumuz vardı galiba. Şöyle bir bakacağım.
Ya Selim abi ya. Acaba dedim tavanı ne bileyim bir blok daha mı yukarıdan olsaymış?
Evet abi. Hop. Abi tavan yok ya bir blok. Zaten biz buradan yürüyerek geçmeyeceğiz ya Tunç. Yani şey olacak genelde. Hani raya bineceğimiz için minecart'a güzel olacak yani.
Aynen. Yani niye bağırdığını anlamıyorum.
<laughs> Niye bağırıyorsun ki abi?
Niye bağırdın ki abi?
Abi şimdi şöyle bir olaya girelim. Tunç'cum sen oraları bir düzenle ya. Yani taş falan ekle. Bu arada arkadaşlar girişi ufaktan ben şekillendirdim görmüş olduğunuz gibi.
Aynen abi.
Cem pazartesi gelecekmiş Tunç.
Aynen abi biz de konuştuk.
Aynen.
Arkadaşlara söyleyelim.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar
<laughs> Söyleyelim abi.
yalnız çok sakin söyledin abi. Hop üstüne bak. Tepene bak. Tepene bak abi. Taklaya geleceksin.
Aa,
<laughs> Arkadaşlar süper olacak süper. Harbiden harika bir şey olacak.
abi akvaryumlarda böyle balıklar olur ya.
Aynen.
Onun gibi görünüyorsun.
Aynen değil mi? Aslında sen öyle görünüyorsun abi. <laughs> İçeride olan sensin. Evet şimdi abicim bizim şurada bir şeyimiz vardı. Hemen bir bakalım ona. Bir bakalım. Evet kum. Evet burada 13 tane kum var. Abi şunları bir ekleyelim. Kömür var mı abi? Ya neyse şu odundan şimdilik işimizi göreceğim arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Hadi bakalım. Takliye geleceksin Tunç.
Neden ben?
Abi hep sen. Evet şuradakileri almamışız ya bu arada. Küreğimiz var mı? Bitmiş abi kürek. Şimdi şöyle yapalım. Abi ben biraz daha alayım. Cam olayına gireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir cama ihtiyacımız var. Yani buradaki bütün kumları neredeyse aldık. Çevredeki kumları da aldık. Bayağı cam gitti görmüş olduğunuz gibi. Biraz sıkıntı. Hadi bakalım. Evet şöyle bir toparlayalım. Tunç abi sen aslında ne yapıyorsun şu an?
Hı. Öyle ufak ufak peyzaj abi. De bitti benim işim.
Abi.
Şu anda
Abi sen o patlayan yerleri falan düzelt. Yani taş olan yerleri.
düzelttim düzelttim abi.
Hepsini düzelttin mi?
Aynen.
Abi o zaman şöyle yapalım. Biz şu cam olayını halledelim.
Ben çıkayım mı abi?
Abi burada... Tamam sen çıkabilirsin. Görüşürüz Tunç'um.
Tamam.
Kendine çok iyi bak.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça
<laughs> Abi ben gideyim ya. Çay söyleyeyim mi abi?
kalın.
Evet. Şurada ne var abicim? Bir bakalım. Tunç aslında bak sana ben şey vereyim. Kova vereyim.
Direktif.
Aynen. <laughs> Kova vereyim abi. Biz böyle suları falan koyalım buraya istersen. Şöyle arkadaşlar buraya da bayağı bir su koyacağız ya.
Hemen su koy veriyorsun abi sen de.
Abi al sana ben şey vereyim. Bak şu havuzdan al al üzerine dök abi. Bir yandan sen de o işleri bitirmiş ol.
Nereye dökeyim abi?
Abi şimdi bak buraya sağ klikle daldır.
Alayını doldur.
Aynen alayını doldur abi. Sıkıntı yok.
Şimdi üzerimde de kum varmış benim aslında ya. Onları da ben şöyle bir yerleştireyim. Evet arkadaşlar, buraları falan komple toparladık. Bu su altında kumlar falan vardı bu karşı kıyılarda. Hepsini aldık. Yalnız bu camların geri kalanı için bayağı bir kuma ihtiyacımız var. O yüzden oraya da bir şekil yapacağız. Şimdilik bu kumlarla birlikte şey yapalım abi. Ufaktan bir camları düzenleyelim.
Bu ne lan?
Nasıl abi? Nasıl gidiyor? Bak oradan alıyor, öteki tarafa döküyor. Oğlum oradan aldın. <laughs> Niye öteki tarafa döküyorsun? Şeyden alacaksın.
Yok denedim ya.
Aynen.
Oluyor mu diye belki bug'a girer falan.
Abi benim ses de bayağı yankılanıyor ya, değil mi Tunç? Var mı yankı?
Benim bağlantıdan ötürü kesiliyor da bazen ya. O çok kötü oldu. Bir çanak mı bağlatsam?
Evet. Abi sen bir çanak var. <laughs> Abi şöyle yapalım o zaman. Ben ufaktan şuraya şöyle delikleri açacağız arkadaşlar. Buralara cam yerleştireceğiz. Hatta iki blok yapalım.
Aa.
Abi YouTube'daki en güzel Marmaray projesi olacak. Arkadaşları davet edeceğim. Özellikle server kişi sayısını artıracağım. Arkadaşlar ev yarışmaları falan düzenleyeceğiz. Bu evleri birinci seçilen arkadaşları da bu şehre ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak ya. Sizleri de artık bu seriye dahil edeceğim yani. Gayet de güzel olacak taklitçiler.
Peki abi katılacak olan arkadaşları nasıl seçmeyi planlıyorsun?
Hadi bakalım. Abi çekiliş yapacağız. Yani şimdi herhalde 30-40 kişilik bir artırım yapabilirim serverda Tunç'um.
Artırım.
Aynen. Artış. Artış mi?
Ha, artış diyorsun.
Ha, artış diyorsun. <laughs> Evet abi çok güzel olacak be. Arkadaşlar buradan direkt rayları döşediğimiz zaman harika görünecek. Yani bittiği zaman süper olacak abi. Buralarda ışıklandırmalar falan olacak. Sağ kısım tabii ki şey olacak. Abi buralara çok fazla koyma istersen. Çünkü biz buraları düzenleyeceğiz abi daha ya. Şöyle bir bakayım ben.
Ben buradan koydukça aşağı düşüyor değil mi?
Aynen aynen. Abi o su işini biz sonra yapalım. Sen istersen biraz böyle yemek nokta avı yap. Su işini biz sonra yapalım abi. Böyle mi yapsak?
Tamam.
Şimdi biz buradan böyle gidersek.
Ben gece olmuş. Bir ormana dalayım o zaman ya.
Abi aslında bir dakika. Buradan biz... Aynen aynen tamam. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. Tamam, burayı da kazacağız bu şekilde. Sen bir ormana dal kardeşim. Abi ben şu o zaman şeyleri getireyim. Elimde başka kum var mı? Yok. Tamam. Taklitçiler, çok güzel bir tünel olacak. Tünel istediniz. Size Marmaray'ın kralını yaptık. Gayet de güzel olacak. Hadi bakalım. Çay söyleyeyim mi abi?
<laughs> Falan. Adam Creeper avına gitmiş ya.
So,
Elinde şey var abi, mızrak. Uga da mera. Uga. <laughs> Evet, şöyle bir devam edelim bakalım taklitçiler.
sa, sabro, sabro, ah, sabrosu.
<laughs>
<chuckles>
Ulan ne adamsın ya. Abi ben şunları da alayım da orada ben pişiririm ya. Bu arada yağmur yağıyor ya. Ne iş?
Evet ya.
Şşt oğlum lan, bu köylü zombiyi aslında çok aradık. Dur bakayım ya. Lan bunu ben aslında evcilleştirebilir miyim? Oğlum gözüm dönüyor. Belki bu başka köylüdür ha. Gel bakayım taklacı.
Hadi canım.
Taklacı gel bakayım. Gel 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 gel. Dur lan, dur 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 dur. Dur vurma, dur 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 dur. Taklacı gel buraya. Sabroza abi gel bakayım. Hop hop dur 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 dur. Abi şimdi bak şöyle yapacağım. Ben bunu burada tutacağım abi, bu köylüyü. Dur bakayım. Evet. Abi çıkamıyor çıkamıyor, çok güzel. Evet. Taklaya geleceksin. Ulan bu sefer var ya, tek seferde yaptım ha.
Valla.
Aynen. Şimdi abi ben buna hemen bir tane büyü getireyim. Arkadaşlar bir tane köylü yakaladık, güzel oldu. Evet, onu da ben hemen şöyle şuradan iksirle birlikte. Abi sen ormana gittin ya, bir tane elma bulup gelebilir misin bize?
Ormana gidemedim ya.
Gitmedim abi. <laughs> Ne?
Toroslara geldim yanlışlıkla.
Ciddi misin? Dur bakayım abi.
Aynen.
Şimdi bizim şey nerede ya?
Orman neredeydi ki?
Abi bizim büyüler nerede? Gözünü seveyim. Açıl.
Gözümü sev.
Gözümü sev. Nerede? Oo bir dakika. Şurada altınlar var. Güzel. Bunları alalım. Bu işimize yarayacak. Şimdi şurada mıydı lan yoksa? Bir bakayım. Abi burada da yok. Oğlum nereye koyduk lan iksirleri falan? Ha bir dakika. Şurada olabilir. Abi burada da yok. Gözünü seveyim ya.
Gözümü sev. Abi elma ağaçtan düşüyor değil mi?
Hop lan! Allah cezanı vermesin senin. Abi Creeper patlattı.
Ne oldu? Nerede? Neyi?
Ya ne ara geldin oğlum sen ya? Abi buraya gelmen lazım.
Köylüyü mü?
Acil buraya gelmen lazım abi.
Ciddi misin abi?
Taklaya geldik.
Deme.
Lan. Şimdi abi Creeper <laughs> oğlum Creeper patlattı burayı ya.
Nereye abi? Yaparız ya.
Şöyle yapalım. Tamam, tekrar yapalım o zaman. Şöyle şunu atalım abi. Şu zombi etlerini de atalım.
Lan.
Oğlum ben bunu burada yapamayacağım ha. Dur bir dakika. Ya oğlum Creeper da tam zamanda patlattı ya. Şu kapıyı bir kapat abi.
Şimdi burada abi neredeyim?
Neredesin abi?
Şeydeyim, büyü evindeyim ya. Ya arkadaş işe bak ya.
O neredeydi ya?
Şunları bir gönderelim bakalım.
Geldim abi. Gelmen lazım dedin gel.
Abi hoş geldin. Abi görüyor musun? Bütün her şey her yerde.
Her yer her yerde yine Selim abi. Topla şuraları ya.
Aynen ya. Abi sen orayı bir şey yapsana abi.
Tam anne cümlesi.
Birkaç tane sandık yapsana. Ben geliyorum hemen.
Tamam ben halledeyim.
Tamam sen onu hallet abi. Ben şu zombi gündüz olmadan evcilleştirmem lazım. Dur lan çekil taklacı. Dur. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bütün zorluklara rağmen ilerlemeye çalışıyoruz. Yalnız bizim şeyler nerede abi? Diamondlarımız da burada. Hemen şöyle bir bakalım. Abi gözünü seveyim ya. Şunları bir salla şuraya. Tohumları aslında ekebiliriz ya şeye. Şunları bir gönder abi.
Yani
Tamam mıyız kardeş? Oğlum bir türlü iş yapamadık ya.
aslında
Dur bakayım ya.
buranın alt katına mı aslında yapsak hazır bahanesi olsa.
Aa bir dakika, burada mıydı? Lan patla patla. Aynen güzel.
Şöyle bakayım. Abi alt kata yandan mı giriş versek acaba ya?
Abi olabilir. Aynen yandan, aynen yandan giriş verelim oraya ya.
Dışarıdan.
Güzel olur. Elma var mı abi elimizde?
Yok abi.
Neyse ben şunu o zaman ona bir zayıflık iksirini vereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen acilinden bir elma bulmam lazım. Çünkü o tarz zombiler biliyorsunuz bayağı uğraştırıyor bizi. O yüzden taklitçiler onu bir evcilleştirebilirsem harika olacak. Bu arada ben şöyle bir yemek yiyeyim. Arkadaşlar ufaktan ben kale duvarlarını da biraz yükselttim. Normalde bunlar içeride spawn oluyor. İçeriği komple bir aydınlatma projemiz olacak. Serinin ilerleyen dönemlerinde şey de yapacağız. Uzak diyarlara yolculuk, sefer düzenleyeceğiz. Bu da çok güzel olacak. Yani haritaları alıp kaçıp gideceğiz arkadaşlar. Uzaklara gideceğiz. Çöl biyomuna gitmeyi düşünüyorum özellikle. Yani bulabilirsek.
Hmm.
Güzel olur değil mi Tunç?
Güle güle abi.
<laughs> Sen gelmiyor musun? Abi şöyle yapalım bir dakika. Şuradan çıkacağım. Aynen. Oğlum hadi çabuk.
Aynen.
Şu an gece abi. Gece güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Bu arada alttan giriş var abi. Orayı bir düzeltmemiz lazım bizim acilen. Hop bir dakika dur. Arkadaşlar zombi evcilleştireceğim abi. Hadi bakalım. Hop ne oluyor lan? Oğlum ödümü kopardı ya. Abi şurayı bir alalım bakalım. Hadi oğlum hadi. Hadi elma düş. Hadi.
Aslında bizim bu elmaları falan hazırda bekletmemiz lazım ha. Cem, Tunç. Cem beni andı abi.
Bana ne, git Cem gelsin abi.
<laughs> Cem'e söyle gelsin değil mi?
Cem seni andı diyorsun.
Cem seni andı.
Arayıp sorayım abi.
Abi hemen söyle bakayım. Arasana onu be.
Arayayım mı hakikaten?
<laughs> Hop lan.
Yayında Cem'i arıyorlar.
Aynen. <laughs> Cem'i bir arasana abi. Ne yapıyormuş? Bu arada arkadaşlar Cem Sinop'a gitti.
Arıyorum abi.
Pazartesi günü gelecek.
Kuzey Kıbrıs Turkcell'i yurt içine arar gibi mevcut paket dakikalarını
<laughs>
Abi adama bak ya. Cem'i arayacağız. Ara abi, ara ara. Abi lan.
Kuzey Kıbrıs Turkcell'i yurt içine arar gibi kullanarak aramaktasınız.
Arıyor musun şu an?
Aha.
<laughs> Abi dur bak. Açtı mı?
Yok abi, hala çalıyor.
Ulan Cem. Evet. <laughs> Cem diyormuş. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Abi siz aranızda konuşuyorsunuz öyle. Yaprağım falan.
Yok be ya. Biz öyle konuşan insanlar mıyız abi?
<laughs> Yani.
Şu an cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Bırakacağınız sesli mesaj mevcut tarifinizi
Ya Allah aşkına ya, bir tane elma bulamadım ya. Aa bir dakika, burada varmış ulan.
Cem, biz şu anda videodayız da Selim abiyle. Sana <laughs> mesaj bırakalım dedik.
<laughs>
Açmadın ama çok ayıp ya.
Ya terbiyesiz Cem.
Neyse görüşürüz abi.
Benim de terbiyesiz Cem dediğimi iletir misin abi?
Selim abi de sana terbiyesiz Cem diyor.
<laughs>
Adam hasta zaten.
Aynen ya ulan.
Görüşürüz Cem'cim.
<laughs> Şimdi adam hasta yatıyormuş ya, senin mesajı duyuyor falan böyle bilmem ne. <laughs> Ambulans falan çağırıyorlar Cem'e.
<laughs> Ulan.
Abi gündüz oldu, biz taklaya geldik. Neyse arkadaşlar, elma bulduk artık. Onu da şey yapacağız. Bu arada burada bayağı bir kum varmış ya. Bunları da toparlayalım abi ufaktan biz. Ne diyorsun Tunç?
Nerede abi? Kum varmış be.
Abi ben yalnız yolumu kaybettim ya. Neresi oğlum burası? Dur bakayım. Abi neresi lan burası? Bizim geldiğimiz yer değil mi Cem'le daha önce? Oğlum burada bayağı kum var. Neyse ben bu kumları toplayıp öyle geçeceğim. Arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Dediğimiz gibi tünel işini belki ara ara video harici tamamlamaya çalışırız. Çünkü 20-30 bölüm süreceği için siz de sıkılabilirsiniz. Bu şekilde bölüm bölüm arkadaşlar tüneli tamamlayacağız. Daha sonrasında sizleri de davet edeceğim. Öyle bir organizasyon yapacağım arkadaşlar. Sizlere duyurusunu mutlaka yaparım. Çekilişle davet edeceğim sizleri de. Güzel bir şekilde bu serimizde büyük bir şehir kurmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Oyunsuz kalmayın. <laughs>